Belçika'da 18 yaşında askerlik çağrısı ülkeyi bölmek isteyen aşırı sağcılardan geliyor. Belçika'nın yeni hükümetinde savunma bakanı olarak görevlendirilen Theo Franken'in 18 yaşındaki gençlere bir yıl askerlik yapma fırsatı verme planını ortaya atıyor, yüzeyde ulusal savunmayı güçlendirme adımı gibi görünse de arkasında farklı niyetler barındırıyor. Flaman ayrılıkçı N-VA Partisi'nin bu adımı gençleri sadece disiplin için değil, gelecekteki bir bölünme senaryosuna hazırlamak amacıyla kullanabileceği şüphesini doğuruyor. Bu gelişmeyle paralel olarak Theo Franken'in milletvekili görevinden ayrılıp bakan olması sonrası yerine geçen kişinin Belçika'nın en genç milletvekili unvanını alması ve Belçika bayrağını ayaklar altına aldığı fotoğrafların ortaya çıkması bu sürecin tesadüf olmadığını gösteriyor. Bayrağa yapılan bu saygısızlık, N-VA'nın Belçika'nın birliğine karşı gerçek niyetini açıkça ortaya koyuyor. Savunma Bakanlığı, Başbakanlık ve diğer stratejik kurumların N-VA'nın kontrolünde olması, ülkenin sadece güvenlik olarak değil, siyasi olarak da bölünmeye sürüklendiğinin göstergesi. İçişleri Bakanlığı, Valon bölgesinden MR Partisi'nde olsa bile bu kritik pozisyonlar Belçika'nın birliğini korumaya yetmeyebilir. Birileri bunları görmüyor mu? Ülkeyi bölme adımları bu kadar açıkken sessizlik, Belçika'nın birliğini tehlikeye atıyor, bu ortadadır. Editörün analizi, Aktif TV.